Çoğu kişi hayatını değiştirmek ister. Ancak neredeyse hiçbiri bunu başarmak için gerekeni yapmaya hazır değildir. Fedakarlık olmadan disiplin, çaba olmadan başarı, bedel ödemeden sonuç istiyorlar. Ve böylece günler geçer, aynı döngüde sıkışıp kalırlar. Boş vaatler, bahaneler, yavaş yavaş onları yok eden bir rahatlık. Eğer her gün yarın yaparım diyerek uyananlardansan sana bir şey söyleyeyim. Yarın diye bir şey yok. Tek gerçek olan şey bu an ve her kaybettiğin saniye pişmanlık dolu bir hayata bir adım daha yaklaşmandır. Eylemsizlik bu yüzyılın en kötü hastalığıdır ve tek çare acımasız ve hemen eylemdir. Yorgun olmanın, istekli olmamanın, koşulların ideal olmamasının önemi yok. Gerçek şu, ya harekete geçersin ya da geride kalırsın. Orta bir yol yok ve eğer kendin karar vermezsen hayat senin yerine karar verecek ve sonucu beğenmeyeceksin. Bugün gerçekten eyleme geçmenin ne anlama geldiğini öğreneceksin. Güzel sözler veya ucuz motivasyon hakkında değil, bu stoik bir zihniyet oluşturmak, sertleşmek, dürtülerinin kölesi olmayı bırakmak ve kaderinin sahibi olmak hakkında. Erteleme alışkanlığını ortadan kaldırmak, tembelliği bitirmek ve sarsılmaz bir disiplin oluşturmak için ihtiyacın olan prensipler hakkında konuşacağız. Bu yüzden hazırlan, çünkü sana duymak istediklerini söylemeyeceğim, sana bilmen gerekenleri söyleyeceğim. Bir, yarın yaparımına karşı savaş ilan et. Her ne zaman yapman gerekeni ertelediğinde potansiyelini saldırıya uğratan başka bir çivi çakıyorsun. Anında fark etmiyorsun. Sadece küçük bir gecikme olduğunu, zararsız bir karar olduğunu düşünüyorsun. Ancak her yarın yaparım, potansiyel olarak sahip olabileceğin hayata sessiz bir ihanettir. Büyük başarısızlıklar patlamalarla gelmez. Küçük tavizlerle gelir. Bir gün biraz pes edersin, ertesi gün biraz daha. Ve farkına varmadan her şeyi ertelemeye alışmış, kendi hareketsizliğini iyi süslenmiş bahanelerle haklı çıkaran biri haline gelirsin. İşte rüyaların öldüğü yer burasıdır. Ölümcül bir darbeyle değil, rahatlık maskesi altında binlerce vazgeçişle. Erteleme sadece kötü bir alışkanlık değil, yavaş ve sessiz bir kendini yok etme stratejisi. Bir sorun gibi hissedilmiyor, ta ki bir gün uyanıp çok fazla beklediğini fark edene kadar. Motivasyonu, mükemmel anı, doğru işareti bekliyorsun. Ama işaretler yok, hedef yok, sadece hareket veya felç var. Gerçekten değişmek istiyorsan bir isyan eylemi yapman gerekiyor. Başkalarına karşı değil, sisteme karşı değil, kendine karşı. Zihninin o kısmına karşı seni uyuşukluğa sürükleyen, bolca zaman olduğunu, mükemmel anın geleceğini fısıldayan, gelmiyor.
Ve bunu ne kadar çabuk anlarsan, o kadar çabuk olmak istediğin kişi olursun. Stoacılık, disiplinin bir seçenek olmadığını, onurlu bir yaşamın temeli olduğunu öğretir. Mesele istek duymak değil, onlara bağlı kalmadan hareket etmektir. İrade bir kas gibidir ve her seferinde tembelliğe boyun eğdiğinde onu zayıflatırsın. Motivasyon beklemeksizin hareket etmeye karar verdiğinde onu güçlendirirsin. Sorun, zihnin her zaman en kolay çıkışı arayacak olmasıdır. Her zaman yapman gerekeni yapmamak için bir gerekçe bulacaksın. Ama işte püf noktası, onunla pazarlık yapmak zorunda değilsin. Kendinle mantık yürütmen veya tartışman gerekmiyor. Sadece yap. Şüphe için yer bırakma. Beyninin seni sabote etmek için zaman bulmasına izin verme. Bir şeyi yapmaya karar verirsen hemen yap, sorgulamadan. Bahaneler olmadan. Bahane seni öldürmeden önce sen onu öldür. En aza indirgeyerek başla. Eğer antrenman yapmak istediğini söylediysen yap, sadece on dakika bile olsa. Yazacağını söylediysen yaz, tek bir sayfa bile olsa. Amaç mükemmellik değil, harekettir. Çünkü çoğu kişiyi durduran şey yetenek eksikliği değil, hareket eksikliğidir. Zihninin adil oynayacağını bekleme. Bir gün uyanıp her şeyin kolay olacağını bekleme. Zor yap, rahatsız edici yap. Çünkü bu rahatsızlıkta fark yaratanlar oluşturulur. Kabul ettiğin her bahane kendi hapisinin bir zinciri daha olur. Tek tek kır. Konuşmalarla değil, sözlerle değil, eylemle, alkışsız, tanıklar olmadan. Çünkü gerçek savaş halka açık bir yerde sürdürülmez. Kimse seni görmediği anlarda kendi kendini aldatmayı beslemeye devam edip etmeyeceğine veya sonunda kalkıp söylediğin şeyi yapmaya karar verip vermeyeceğine dair savaş sürdürülür. iki. Eylemsizliği seni ezmeye başlamadan önce onu ez. Eylemsizlik sessiz bir katildir. Başarısız olmak için kötü bir karar vermen gerekmez. Sadece hiçbir karar vermemen yeterlidir. Duraklama alışkanlık haline gelir, erteleme bir yaşam tarzı olur ve farkında olmadan medyokrasi varlığının her köşesine yerleşir. Eylemsizliğin en tehlikeli yanı eylemsizlik değil, onunla gelen gerekçedir. Pes etmeni söylemez, beklemeni söyleyerek seni kandırır. Bir mola vermeni önerir. Eyleme geçmeden önce biraz daha düşünmeni söyler. Rahatlıkla seni uyuşturur ki iraden tamamen uykuya dalsın. Sorun şu ki sen dururken dünya dönmeye devam ediyor. Hayat, harekete geçmek için mükemmel anı bulmanı beklemiyor. Pasiflik her saniyesi, diğerlerinin ilerlediği, fırsatların kaybolduğu ve hayallerinin yapabilirdin çekmecesinde çürüdüğü bir saniyedir. Ama burada anahtar nokta, Eylemsizlik aşılmaz bir duvar değil, sadece ilk adımla yırtılan ince bir perdedir. Zor olan hareket etmek değil, başlamaktır. İlk hareket en zoru çünkü yıllar boyunca biriktirdiğin zihinsel direnci kırar. Eylemsizlik içinde sıkıştığını hissettiğinde düşünme, analiz yapma, bir şeyler yap. Ne olursa. Kalk, yürü, ilk görevi başlat, ilk tekrarı yap, ilk satırı yaz. Bir kere harekete geçtiğinde momentum geri kalanını yapar. Eylem, felci kırmanın tek yoludur. Bir dağın zirvesinde devasa bir taşı hayal et. Hareketsiz olduğunda onu hareket ettirmek imkansız gibi görünür. Ama biraz itersen yuvarlanmaya başlar ve her metrede daha hızlı, daha durdurulamaz hale gelir. Seninle aynı şey olur. İlk itme tek ihtiyacın olan şeydir. Eylemsizlik düşüncelerle değil, eylemlerle yenilir. Tembellikle tartışamazsın, ertelemekle pazarlık yapamazsın. Sadece hareketle onları ezebilirsin. İstekli hissetmeyi beklemeyin, her şeyin hizalanmasını beklemeyin. Mükemmel olmasa bile başla. Stoacılık, eylem için duyguya bağlı olmamamız gerektiğini öğretir. Motive olup olmadığın önemli değil. Yorgun olup olmadığın önemli değil. Durumun ideal olup olmadığı önemli değil. Tek önemli olan ne yaptığındır ve her seferinde hareket etmeyi seçtiğinde gerçekten olmak istediğin kişiye bir adım daha yaklaşırsın. Eylemsizliğin hayatını yönetmesine izin verirsen ağırlığı altında gömülürsün. Ama eğer onu hemen, hemen hareket ederek ve bahane olmaksızın ezmeye karar verirsen, hareketi en büyük müttefikin haline getirirsin. Şimdi başla, beklemeden, düşünmeden sadece hareket et. üç. Şimdi rahatsızlığı seçin ya da sonra pişman olun. Hayat size iki seçenek sunar. Şimdi büyüme için acı çekin ya da sonra pişmanlık için acı çekin. Üçüncü bir alternatif yok, kısa yol yok. Ya bugün rahatsızlığa karşı durursunuz ya da yarın pişmanlık sizi yutar. Çoğu kişinin anlamadığı şey acının kaçınılamaz olduğudur. Sadece seçilebilir. Disiplinin acısını ya da vasatlığın acısını seçersiniz. Erken kalkma çabasını ya da geriye bakıp harcanmış bir hayatı görmekten duyulan acıyı seçersiniz. İlerlemenin ocağında yanmayı ya da daha fazlası olabileceğinizi bilerek boğulmayı seçersiniz. Ama harekete geçmek için cesaretiniz yoktu.
Her meydan okumayı atladığınızda dinlenme kazanmıyorsunuz, borç biriktiriyorsunuz. Bu borç, hayal kırıklığı, gri günler, potansiyelinizin rahatlık altında gömülü olduğunu bilmenin boşluğu ile ödenir. Çünkü pişmanlık en ağır yüktür ve ondan kaçamazsınız. İnsanlar rahatlığı bir hazine gibi ararlar. Ama rahatlık bir tuzaktır. Başlangıçta iyi hissettirir ama sonra bir kafese dönüşür. Sizi zayıf, ılımlı, en ufak bir zorluğa dayanamaz hale getiren bir kafes. Ve gerçek an geldiğinde rahatlığın sizi hiçbir şeye hazırlamadığını keşfedersiniz. Eğer şimdi rahatsızlığı seçerseniz kolay olmayacak. Pes etmek isteyeceksiniz. Kolay çıkışı, dinlenmeyi, bahaneyi aramak isteyeceksiniz. Ama her ter damlası bir yatırımdır. Her saniye çaba, olmak istediğiniz kişi olma yolunda bir tuğladır. Savaş olmadan zafer yoktur. Yük olmadan güç yoktur. Arzuladığınızı başaranlara bakın. Rahat yolu seçerek oraya varmadılar. Zor anları atlayarak yapmadılar. Onlar fedakarlığı kucakladılar. Çabanın acısının geçici olduğunu ama pişmanlık acısının sonsuz olduğunu anladılar. Stoacılık, direnç olmadan büyüme olmayacağını öğretir. Zorlukların bir engel değil, büyüklük için gerekli eğitim olduğunu. Vücut ağırlıkla güçlenir, zihin zorlukla, karakter denemeyle. Bu yüzden kaçmayı bırakın, kolay çıkışı aramayı bırakın. Yapmanız gereken bir şey varsa ve kaçınıyorsanız şimdi yapın. Ne kadar rahatsız edici olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun, faydalı acıyı seçin. Geriye bakıp keşke gerekeni yapmış olsaydım diyen kişi olmayın. Acıdan kaçamazsınız. Sadece neden acı çekeceğinizi seçebilirsiniz. Şimdi rahatsızlığı seçin ya da hayatınızın geri kalanında pişmanlıkla yaşamaya hazırlanın. dört. Kendi kararsızlığının enkazı olma, kalk ve harekete geç, kararsızlık bir beladır. Hızlı öldürmez ama seni yavaşça çürütür. Farkında olmadan senelerini çalar. Kendi hayatının bir izleyicisi haline getirir, günlerin geçtiğini, fırsatların kaybolduğunu, senden daha az yetenekli, daha az zeki ve daha az avantajlı insanların ilerlemeye devam ettiğini görürsün, sen ise aynı noktada takılıp kalırsın. Ve en kötüsü harekete geçebileceğini biliyorsun. Kontrolü ele alabileceğini, rotayı değiştirebileceğini biliyorsun ama yapmıyorsun. Çünkü karar vermek taahhüt gerektirir. Çünkü harekete geçmek artık bahanelerin arkasına saklanamayacağını kabul etmek anlamına gelir. Kararsızlık, hiç gerçekleşmemiş başarısızlıkların, hiç denenmemiş hayallerin, hiç yaşanmamış hayatların fabrikasıdır. Risk almak için cesareti olmayanların öldüğü limbo durumudur.
Bir harabe haline gelmiş bir bina düşün. Bir gecede çökmedi. Yavaş yavaş, tuğla tuğla, çatlak çatlak çöktü. Kararsızlığın birikmesine izin verdiğinde aklın böyle çalışır. Şüphelendiğin, ertelediğin, eylemsiz düşüncelere daldığın her an düşen bir parçan olur. Bir gün senden geriye kalan tek şey enkaz olur. Ama böyle olmak zorunda değil. Yeniden inşa edebilirsin. Kalkıp kaçındığın kararı alabilirsin. Zor olması önemli değil. Korkuyor olman önemli değil. Eylem, çöküşten kaçmanın tek yoludur. Sorun, birçok kişinin bir işaret, doğru kararı aldıklarına dair ilahi bir onay beklemesidir. Ama dünya böyle işlemiyor. Kesinlik diye bir şey yok. En iyi kararı verip vermediğini, onu aldıktan ve sonuçlarıyla yüzleştikten sonra bileceksin. Ve bu iyi bir şey. Çünkü hatta hata yapsam bile aynı yerde donup kalmış olmaktan daha iyidir. Stoacılar kararsızlığın, başarısızlıktan daha kötü bir yük olduğunu biliyordu. Çünkü başarısızlık en azından sana bir şey öğretir. Kararsızlık sadece seni tüketir. Mükemmel bir şekilde seçmekle ilgili değil, kararlı bir şekilde seçmekle ilgili. Harekete geçmek, yolda düzeltmek, yürüyüş sırasında yönü ayarlamak, daha fazla düşünmek için daha fazla zamana ihtiyacın yok. Daha fazla görüşe ihtiyacın yok, harekete geçmeye ihtiyacın var. Çünkü beklemeye devam edersen zaman senin yerine karar verecek ve bunu yaptığında belki de çok geç olacak.